Kaydediyor. Ya bir günde bir gün gelecek, yakın bir gelecek. Göz açıp kapayıncaya kadar. Hemen öbür aleme göç edecek. Bakın şimdi dünyaya geldiğimiz zaman bir isim koyuluyor. İsmi evladımıza koyduracağımız zaman bir hoca efendiye gidiyoruz, diyoruz ki hocam evladımızın ismini koyar mısın? Hoca efendi evladı alır, sağ kulağına ezanı Muhammediye okur. Buraya bak, dikkat et. Sağ kulağına ezanı Muhammediye okuyor, sol kulağına kamet okuyor. Sonra hoca efendi der ki, ey dünyamıza teşrif eden yavrum, sağ kulağına okuduğum ezanı Muhammediye, sol kulağına okuduğum kamet arasında geçen zaman kadar ömrün kısadır. Bu ömrü çok iyi kıymetlendir. Allah'a kul ol. Öbür aleme hazırlık yap der. Çocuğu alır anası babası götürür. Çocuk kundaktan çıkar. Delikanlı olur. Orta yaşlı olur. Şu olur bu olur. Nihayet Rabbimiz gel der. Bir bakarsın daha bir ismi koyulan çocuk, kundaktaki bebek musalla taşına gelivermiş. Cenaze namazı kılınacak. İmam gelir, Allahu Ekber, hemen namaza durur. Bizim bildiğimiz namazın ezanı var, kameti var. Nerede bu cenaze namazının ezanı Muhammediyesi? Nerede kameti? Evet, o cenaze namazının ezanı ismi konurken okundu. Kameti ismi konurken okundu. İşte şimdi hemen namazı kılındı. İnsan ömrü bu kadar kısa. Maalesef bizi bu konuda öyle uyuşturmuşlar ki hiç öbür aleme gitmeyecek, öbür alemde yaşamayacak. O kadar ilgisiz. Ama çocuklarımızı hemen okula gönderiyoruz. Okulda okuyamıyorsa bir ustanın yanına veriyoruz. Aman istikbali iyi olsun. Aman sonradan sefil olmasın, aç kalmasın. Ama bütün evlatların, bütün insanların istikbali öbür alemdir. Neden? Ebedi olarak orada yaşayacağız. Rabbimiz buyuruyor ki bu yalancı dünya için sizin rızkınızın kefili benim diyor.
Şudur budur, hepimiz karnımızı doyuruyoruz. Aç insan yok. Geçen akşam yine anlattım ki <clears throat> bir insanın eğer eceli geldiyse Rabbimiz rızkını kesiyor. Biz yaşadık, gördük, şahit olduk gerçekten de. Eceli gelen ağzına tıkıyorsun. Ben bizzat kendim burnunu tıkadım, nefes almasın, ağzını açsın, biraz bir şey yesin. Aldı ağzına, tekrar çıkardı. Yediremedi. Meğerse eceli gelmiş. Allah rızkını keserse canını alıyor kulunun. Herkesin rızkına kefil olduğunu bildirmiş. Bu yalancı dünya. Öbür aleme hazırlık yapmak, öbür alemde mesut olmak bütün ümmeti Muhammed'e nasip etsin. Amin. Lillahi'l Fatiha. Gittiğimiz akşam fırsat için yaptık.